Kız kardeşi ve annesini korumaya çalışırken öldürülen yirmi iki yaşındaki Hakan Çakır'dan haberin var mı? Çiğ köfte dükkanı işleten Hakan'ın annesi ve kız kardeşi dükkandan eve dönerken on dört ve on yedi yaşındaki iki kardeşle yol verme tartışması yaşıyor. O iki kardeş Hakan'ın annesine tır geçer buradan nereye geçemiyorsun diyor. Kız kardeşine ise utanmadan sana yol vermez miyiz güzelim diye laf atıyor. Hakan olay yerine geliyor. Annesi ve kız kardeşini korumak istiyor. Ama on dört ve on yedi yaşındaki o iki saldırgan Hakan'ı defalarca bıçaklayarak öldürüyor. Tutuklanıyorlar ve ortaya sosyal medyada silah ve tüfekle poz verdikleri fotoğraflar çıkıyor. Bakın, katillerin biri on dört, biri on yedi yaşında. Hakan'ın annesi Hakan'ı korumak için kolumu gerdim, vurdu. Muhtarlığın önünde oğluma çullandılar. Bebem öldü orada diyor. Bu ilk değil. on beş yaşındaki Ahmet'in katili de on dört yaşında bir çocuktu. Geçen yıl iki yüz iki bin çocuk suça karıştı. Yaralama oranı son dört yılda yüzde otuz birden yüzde kırka çıktı. Bunlar sadece rakam değil. Her biri bir hayat, bir aile, bir acı. Ama hala bu vahşet suça sürüklenen çocuk diye yumuşatılıyor. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin dediği gibi, bu yaşta bir insan bıçağı eline alıp masum bir genci katledecek kadar canice hareket ediyorsa cezası da yetişkinlerle aynı olmalı. Belirgin giyim tarzıyla sosyal medyada güç gösterisi yapan bu çetelerle yeterli mücadele edilmezse bir gün bu haberin başrolünde başka bir Hakan, başka bir Ahmet, belki de kendi çocuklarınız olacak.